Çocukluğumdan başlamak istiyorum çünkü enteresan bir hikayem olduğunu düşünüyorum. Ee, bir defa e, kültürel uyumsuzluğu olan bir anne ve babanın çocuğu olarak dünyaya geldim. Yani futbol aşığı, futbolcu ve çiftçi bir babayla münevver, Atatürk'ün ilk çevresinde olmuş eğitimci bir ailenin kızının ikinci çocukları olarak dünyaya geldim ve <clears throat> sürekli babam yüzünden eleştirildim. Kötü bir şey yaptığım zaman babasına çekmiştir dendi ve bir şekilde futbolculukla suçlandım. Galatasaray Lisesi'ne girdim ve Galatasaray Lisesi'nde okurken hayatımın yönünü değiştiren olay oldu. Babamın ailesi iflas etti. on dört yaşındaydım ve çalışmak zorundaydım hayatımı devam ettirmek için. Ofis boy olarak başladığım çalışma hayatım Sabancı Holding C E O'luğuna kadar geldi. Ben Galatasaray Lisesi'ni sekiz senede bitirme taraftarı değildim. Çünkü keyif alıyorduk Beyoğlu'nda başıboş yaşamaktan. Ama para olmayınca o bana itici güç oldu ve zamanında bitirdim Galatasaray Lisesi'ni. Ve hiç bilmediğim bir bölüm kazandım. ODTÜ Endüstri Mühendisliği. Bugün itibarıyla da endüstri mühendisliği eğitiminin tam ne anlama geldiğini hala öğrenebilmiş değilim. O gün de öyleydi. Ve sondan bir önceki öğrenci olarak girdiğim ODTÜ Endüstri'yi dönemin okul birincisi olarak bitirdim. Bir başarı öyküsü daha. Ve o beni Amerika'ya taşıdı çünkü özel bir burs aldım bir Amerikan üniversitesinden ve Amerika'ya gittim. Yüksek matematik okudum. Ve bugün bile o gün yazdığım paperlar hala referans olarak gösteriliyor. Stokastik proses çalıştım. Kuyruk teorisinde heuristik modeller üzerine çalıştım. Ee, işte o bugün aslında bilgi teknolojilerinin gelişmesinin itici gücünü olan matematik tabanını oluşturuyordu. Ve e, çok büyük bir akademik kariyerim olabilirken bir gün bir telefon aldım. Turgut Bey, Turgut Özal, bizim gibileri Türkiye'ye çağırıyordu o dönemde. Biz de Türkiye'ye davet edildik ve geldik.
Berbat bir kamu kuruluşunda görevlendirildim. Enteresan bir görev tanımım vardı. Şirketin icra kararlarında yoktum ama o şirketi Turgut Bey'in rüyası olan e, halka arzla özelleştirmeyle hakim ortağı olmayan tamamı borsaya açık bir şirket haline getirmek ve halka açmak. Yani Amerika'daki bir yüksek matematik akademik çevresinden Türkiye'deki bir halka arz modelinin içerisine ve ondan sonra da kötü yola düştüm. Hani sanayici oldum ve e, bir daha da yakamı kurtaramadım. L'Oreal'le Lafarge'ı karıştırdığım için seksi bir iş diye girdiğim işin çimento işi olduğunu öğrendim. O gün, o gün itibarıyla e, bir torba çimento görmüşlüğüm yoktu. E, ve bunu söyledim Fransız bölge başkanına. Kulakları çınlasın Bruno'ya. Dedim ki ya sen beni genel müdür olarak alıyorsun ama ben çimentodan hiç anlamam. Bir ikinci defom daha var. Bir de nitelikli dolandırıcılıktan yargılanıyorum. <laughs> Adamın bakışı hala gözümün önünde. Dedi ki birinci sorunun cevabı çok açık. Ben çimentoyu bilen yöneticilerden sıkıldım. Bilmeyen birini arıyordum. E, sen demek ki ona uyuyormuşsun bana söylendiği gibi dedi. Ama dedi ikincisi enteresan. Senin nitelikli dolandırıcı olduğunu duymamıştım. Avukatın dedi bir dosya göndersin de bir bakalım bu neymiş. Çünkü benim yüzde yüz halka açtığım şirket ilk hostile takeover'ı Türkiye e, e, sermaye piyasalarının ilk hostile takeover'ına maruz kaldı ve geçenlerde vefat eden e, Nasrullah Ayan bizim şirketin hakim ortağı oldu. Bizim tasarımımız o şirkette hakim ortak olmamasıydı. Ben e, S P K zamanında da Nasrullah Bey zamanında da şirketin muraz azası olarak çalıştığım için e, her iki tarafta birbirine nitelikli dolandırıcılık davası açtığı için hakim diyordu ki tek nitelikli dolandırıcı bu. Çünkü Nasrullah Ayan da dava açsa bunu suçluyor. S P K dava açtığı zaman da bunu suçluyor. Dolayısıyla yakaladık nitelikli dolandırıcı diye ben bayağı bir yargılandım ondan. Bir şey çıkmadı. Ben çimentocu oldum o arada. Ee, yani Fransızlar da kanaat getirdiler benim e, e, o işlerde suçumun olmadığını. Ama Şimdi bir geriye saracağım. Galatasaray Lisesi dünyadaki ilk laik eğitim veren Fransız okuludur. Yani sataşma olmasın sevgili Çağatay kardeşime ama hani diğer okullar, Türkiye'de de var olan okullar, kiliselerle beraber ismi anılan, işte Saint Benoît gibi, Saint Joseph gibi, Dame de Sion gibi falan okullar ve dünyada da o dönemde öyle. İlk Abdülmecit Han'ın aklına esiyor böyle bir liseyi Türkiye'de kurmak kapitülasyonlardan sonra bin sekiz yüz altmış sekizde ve Galatasaray Lisesi aslında protest kültürü ve eleştiri kültürünü yerleştirmek için kurulmuş bir kurumdur Galatasaray Lisesi ve benim hani ODTÜ'lülükten önce anarşist ruh aslında Galatasaray'dır. Ve o yüzden de böyle hakim durumları pek sevmeyiz. Hani Fransız patron bize ters gelir. Hani e, bozar bizi yani böyle şey. Sen, sen tabii bir Fransız şirketinin genel müdürü olarak sabah kahveni kaç şekerli içeceğini bile Paris'e sormak zorunda kalırsın falan. E, bu bize aykırı geldi ve ben e, hayatımın hani Sabancı'da da kötü yıllar geçer tabii de e, Fransız şirketinde bayağı bir çektim, onlara da çektirdim. E, ikiye bölündüler, bu herifi atalım, atmayalım diye. E, önce atmamaya karar verdiler, sonra ben ayrıldım. Ve e, kariyerime işte Sabancı ile başladım. E, iki bin sekiz yılında beni garip bir şekilde İnsan Kaynakları Başkanı yaptılar. yetmiş üç bin insana. Bir mühendis, Allah başka acı keder vermesin, hayatı İ K'cılara küfretmekle geçmiş ve felaket bir durum. Dedim ama herhalde benim kariyerimin sonu. Yani benim şeyim burada biter. Yani insan kaynağı hiçbir şey bilmiyorum. Zaten ondan önce de yönet-, yönettiklerimi bilmiyordum. Bilmeden çimentoyu yönetmiştim. Turgut Bey'in talimatıyla ilgisiz bir çelik şirketine gelmiştim Türkiye'de falan. Ve sonra anladım niye insan kaynakları başkanı olduğumun. Bir açık bir gizli e, nedeni varmış. Bir sinsice beni holding C E O'luğuna hazırlıyorlarmış. O güzel. Yani güzel olmadığını sonra öğrendiğim bir şey. İki, e, iki şey gibi düşünün. Köyün hırsızını e, camiye imam yaparlarmış ki namaz kılarken gözümüzün önünde olsun da ayakkabıları araklamasın diye. Dolayısıyla bu İ K'yı bütün gün küfreden adamı İ K başkanı yapalım da hani küfür kıyamet bitsin, hani sistem belki yerine oturur diye. Sonra büyük bir ızdırap oldu. Güler Hanım zeki insan.
Ve kısa sürede anladı ki bu beni değil, bütün grubu cezalandırıcı bir karar olmuş. yetmiş üç bin kişi ızdırap çekmeye başladı. Çünkü alışmışlar, şunu vermezseniz giderim deyip de böyle e, doğan görünümlü şahin yaratmaya. Hani müdürümsü direktör ya da işte arabası direktör gibi ama kendisi grup müdürü, böyle yarı ünvanlar falan. Öyle kurumsal yapılarda çok meşhurdur. Şimdi kim bana gelse bunu yapmazsan giderim derse buyur git diyorum. Ulan üç beş herkesi gönderiyorum. Gelen gidiyor. <clears throat> Patrona şikayet etmişler ya bu adam geleni gönderiyor. Çağırdılar huzura. Dediler ki geleni gönderiyormuşsun. E dedim gitmek istiyorlar. Ama onlar pazarlık etmek istiyor ama ben istemiyorum. Ve sonra e, yeni istekler bitti. Benim de ızdırabım bitti. Beni tekrar doğal ortamıma e, salıverdiler. E, işte önce çimento, sonra sanayi, sonra tekstil, sonra kimya. Ve bunların hiçbirinden de hiçbir şey anlamıyorum. Yani zerre bilgim yok. Tekstil hayatımda hiç ilgilendiğim bir alan değil. Hani üstümü başımı bile e, eşim götürür beni konu mankeni olarak. Ben sadece manken gibi durmak vardır bende. O seçer. Öyle bir hani kumaş şeyim falan bilgim sıfır. E, bu arada eşim de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden sınıf arkadaşım yani. E, o da e, yarım yüzyıla yaklaşan e, bir ilişki. E, ve kimyaya başkan yaptılar. Sasa diye bir şirket var, hala da var. Ama şu anda biraz öksürüklü bir şirket. Buranın dışında niye öksürüklü olduğunu anlatırım, burada anlatamam. Ee, en son bin dokuz yüz yetmiş sekizde kimya <laughs> dersi almıştım. Türkiye'nin en büyük kimya şirketlerinden bir tanesine e, yönetim kurulu başkanı olarak gittim. Ve e, işte önce şirketi bir afiyetle batırdık. E, sonra şansımız yaver gitti. Şansımın yaver gitmesi de şeyden bellidir. Şu anda bakmayın. Ee, sağ ayak baş parmağının yanındaki parmak, baş parmaktan anlamlı bir şekilde uzunsa o insan şanslıdır. Dolayısıyla ben de öyle durum. Ee, o yüzden Sasa <laughs> başarılı bir hale geldi. En son dediler ki bir gün, o benim de sabrımı taşırdı. Sen enerji grubu başkanı oldun. Ya bana sordunuz mu? Sormadık, gerek yok çünkü senin yerine biz karar veriyoruz. Yani insan kaynakları başkanı olduk. O olduk, bu olduk. En son enerji. Üç buçuk milyar dolar para batmış enerjide.
Ve dediler ki sen buraya başkansın. Ve ben dahil bütün aile isyan etti. Çünkü e, evde bana ampul değiştirtmezler, benim değiştirdiğim ampul çabuk patlar diye. Yani elektrikle <clears throat> ilgisi bu seviyede olan bir insan enerji grubu başkanı oldu. Ve sonuç olarak yine ayak ikinci parmağın e, marifetiyle. E, şimdi bu böyle anlatınca diyorsunuz ki ulan bütün bu herifin hayatı başarıyla geçmiş. Halbuki bunların hepsi arkasında çok büyük başarısızlıkları e, e, barındıran bir şey. Çünkü hayatımdaki hiçbir karara sahip çıkamadım. Yani kariyerim benim kariyerim olmadı. Yani belki övünmek gibi gelecek ama övünmek için söylemiyorum. C V'm olmadı. Çünkü hep bir, bir yerlere kötü giden bir işe, bunun ayak parmağının yanındaki parmak, baş parmak uzun, bu işe yarar diye e, parmak marifetiyle geldim. E, ve şunu fark ettim. Hayatta eğer başarısızlık olmadığı takdirde e, başarının pek tadı olmuyor. Şimdi toplam yaratılan kariyer değeri gelir fonksiyonunun entegralinin maksimizasyonuyla mümkündür. Aradaki mühendisleri göreyim. Niye eller indi bir anda entegral falan deyince? Çünkü entegral biliyorsunuz bir fonksiyonun altındaki alan. Bu alan nasıl maksimize olur? Yukarıda da gelir fonksiyonu var. Bu alan nasıl maksimize olur? İki şekilde. Ya zamanı maksimize edersiniz, çalışma sürenizi uzatırsınız. Ya da yukarıdaki fonksiyonun birinci türevini pozitif yaparsınız. Yani eğim pozitif olursa bu yükselen bir fonksiyon demektir. Ve zamanı t aksındaki zamanı da maksimize ederseniz o entegrali maksimize etmiş olursunuz. Benim hayattaki kariyer çizgim bu oldu. Daha fazla zamanı oynadım. <clears throat> Yukarıdaki e, gelir fonksiyonunun pozitifliğine oynamadım. Konfor zonunuzun dışına çıktığınız zaman bir defa başarısızlığı görüyorsunuz ve başarılı olma şansınız da artıyor. Ama hep konfor zonunda kaldığınız zaman Konfor zonu sizi omurilikle karar vermeye zorluyor. Kararların hiçbiri beyne kadar çıkmıyor. Kalple omurilik arasında bir yerde bitiyor. Ve kişiler de konfor zonunu seviyorlar. Çünkü konfor zonu hatayı minimize eden, hep success faktör üzerine gittiği için bütün hayat, bütün öğretilen bu kötü insan kaynakları modelleri ki hepsi İkinci Dünya Savaşı Amerikan ordusunun eseridir ve kesin olarak reddedilmesi gereken bir şeydir. Dolayısıyla bu insan kaynakları modeli hep başarıya odaklı ve başarıyı ödüllendiren modeller olduğu için kendinizi konfor zonunuza çektiğiniz zaman çok rahatsınız çünkü bildiğiniz alanda çalışıyorsunuz. Patron da hoşuna gidiyor çünkü hep bildiği adamla çalışıyor. O da riske girmiyor. Dolayısıyla körler sağırlar birbirine ağırlar gibi bir durum ortaya çıkıyor. Belki siz orada daha uzun kalmayı garantiliyorsunuz ama o riski almadığınız için de hiçbir zaman beklenen atılımı gerçekleştiremiyorsunuz. O yüzden bırakın hata yapın. Ve ben bugüne kadar hiç, hiç hatam yüzünden ödüllendirildiğimi düşünmedim. Öyle bir şey de olmadı. Ama hatalarım olmasaydı kariyerim bu kadar uzun olmayabilirdi de. Yani e, dolayısıyla bir yerde bir konfor zonu içerisinde, ne bileyim işte Lafarge'a girmişsin, kapağı atmışsın. Elin Fransız şirketi, sonra gerçi bir İsviçre ile birleşti ve şu anda yok oldu ama işte ekspatri olarak gidersin Paris'e, orada da güzel bir hayatın olur. Öyle bir otuz kırk sene e, gönlünü eğlersin ve geçersin. Halbuki risk aldığın zaman, konfor zonunun dışına çıktığın zaman e, bambaşka yeni bir dünyayla karşılaşıyorsun. Çok fazla hayat dersi vermek istemiyorum ama <clears throat> yedi dakika yirmi dört saniye ve otuz sekiz salise zamanım var. Ee, şu anda çok şanslı bir noktadasınız hepiniz. Çünkü dikiz aynasına bakmanın önemini kaybettiği bir durumdasınız. Dikiz aynası geçmişi gösterir. Şu anda dünya dört tane büyük dönüşümün içerisinde. Bir, teknolojik dönüşüm var. Yani günlük hayatımıza giren, işte cep telefonlarımızla başlayan bir teknoloji dönüşümünün içerisindeyiz. Aslında pandemide de bunun kostümlü provasını yaptık. Evde oturarak da acaba biz bu işleri becerebiliyor muyuz diye. İkinci büyük dönüşüm enerji dönüşümü. İklim değişikliğinde beraber tetiklenen. Enerji dönüşümü de aslında sadece yenilenebilir enerji değil. Önce elektrifikasyon, yani karbon yakarak sağladığınız enerjiyi elektrikten sağlama, sonra elektriği yenilenebilir kaynaklardan işte ve veya karbon kurma tek, tutma teknikleriyle, hidrojenle vesaireyle çoğaltma ve verimi yükseltme. İkinci büyük dönüşüm e, enerji dönüşümü. Üçüncü büyük dönüşüm malzemede yaşanıyor.
Bizim bildiğimiz karbon çelikleri ve alüminyum, bunlar birinci ve ikinci sanayi devriminin sonuçları. Birinci ve ikinci sanayi devrimi de insan gücü ve hayvan gücünün yerine önce kömür gücünü, sonra elektrik gücünü getirmiş ve malzeme de tarımsal malzemeler ve odunun yerine, tahtanın yerine çelikler ve alüminyumlar almış. İşte benim de mesleğimin ortaya çıktığı bir ikinci sanayi devrimi süreci oluşmuş. Bugün de ona benzer bu dördüncü sanayi de, dönüşümü aslında malzemeyi de etkiliyor. Arabaya iki tonluk bataryayı koyunca arabanın geri kalanını hafifletmeniz lazım. Hafifletmenin de üç tane yolu var. Ya bunu çok yüksek mukavemetli çelikle daha az çelik kullanarak yapacaksınız, ya alüminyum alaşımla yapacaksınız, ya da eskiden dalga geçtikleri Anadolu arabanın kompozit malzemesiyle yapacaksınız. Bunu inekler yiyor diye dalga geçiliyordu. Siz hatırlamazsınız o dönemleri. Halbuki çok çağ üstü bir malzemeydi Anadolu'nun yapıldığı malzeme, kompozit. Yani şu anda Tesla diye baktığınız araçların bir, birçoğu bu kompozit malzemeyle yapılıyor. Çünkü hafifletmek lazım. E, peki tekstilde de şu anda dünyanın büyük e, perakendeci markaları e, dönüşüm endüstrisinden gelen işte atık ipliklerle yapılan kumaşları tercih edin diye şey yapıyorlar, organik pamukla beraber. E, dolayısıyla bir malzeme dönüşümü de genel anlamda e, yaşanan bir dünyadayız. Aslında bunların baktığınız zaman şimdi Türkiye ihracatının yüzde yirmi ikisi emek yoğun tekstil sektöründen tekstil dönüşüyor. Türkiye ihracatının yüzde kırk üçü karbona dayalı, yüksek enerji yoğunluğu olan sektörlerde. İşte demir çelik gibi, inşaat malzemeleri gibi, alüminyum gibi falan. Yani Türkiye ihracatının iki bölü üçü korkunç bir dönüşümün tehdidi altında ya da fırsatı altında. Fırsat ne? Türkiye'nin cari açığı eşittir Türkiye'nin enerji ithalatı. Biz bu dönüşümü doğru dürüst yaparsak, enerji ithalatını azalttığımız takdirde cari açığı daha uygun bir noktaya çekme şansımız var. Ama Bursa'daki otomotiv yan sanayi ne olacak? Adamlar ya içten yanma motora şey yapıyorlar, yedek parça yapıyorlar ya da büyük preslerde arabanın kaportalarını vesairelerini basıyorlar. E bu ikisi de bitiyor. Yeni elektrikli arabalarla beraber. Yani dolayısıyla bazı sektörlerde büyük bir dönüşüm yaşanma mecburiyeti var. Sizin şansınız aslında böyle bir dönüşümün içine doğuyorsunuz. Yoksa eski dünya olsaydı dikiz aynasına bakılan dünya, dikiz aynasına en iyi kim bakar? Bizim gibiler. Zaten geçmişte yaşıyoruz. O yüzden de sizlerle sürekli çatışıyoruz. Evde çatışıyoruz, iş yerinde çatışıyoruz, okullarda çatışıyoruz. Halbuki ön camdan dışarıya baktığınız zaman yepyeni yeni bir dünya var. Ve bu dünya sizin.
Ama şu anki şanssızlığımız ne? Şirketlerimizin büyük bir çoğunluğu, iyi olanları tenzih ederim, yirminci yüzyıl şirketi. Birçoğu yirminci yüzyıl kafalı insanlar tarafından yönetiliyor. Ama paydaşların birçoğu müşteri ya da çalışanlar yirmi birinci yüzyıl modeli insan. Kimisi buna Z kuşağı falan diyor da ben inanmadığım için o yüzden söylemiyorum. Çünkü <clears throat> Z kuşağı olup on dokuzuncu yüzyılda da yaşayabilirsiniz. Ya da geçen yüzyılda doğmuş olup da e, bu yüzyıla adapte de kendinize etmiş olabilirsiniz. Yani dolayısıyla bugün yaşadığımız aslında büyük sorun şirketlerimizde hem nesilden nesile patronajın geçmesinde, yani şirketleri kuran patronlar bugün belirli bir yaş olgunluğuna geldiği için onlar da çocuklarına devretmek durumundalar. Hem şirketlerin iş modelleri, işte insan kaynakları başta, işte bilgi teknolojileri vesaire hepsinin yeni döneme adapte edilmesi lazım. Ee, yönetim modellerinin yirmi birinci yüzyıla taşınması lazım. Ve işte ondan sonra da bu dönüşümü yakalayan şirketlerle de yepyeni bir gelecek oluşturacağız. Siz bu geleceği oluşturacak olan kuşaksınız. Bizim hayatımız, başta ben olmak üzere, ya tüh biz bu birinci, ikinci sanayi devrimini ıskalamasaydık, Türkiye şöyle olurdu, böyle olurdu yakınmalarıyla ömrümüzü geçirdik. Şu anda dünyada kartların tekrar dağıtıldığı yeni bir dönem var. Büyük bir dönüşüm var ve bu dönüşüm de bizim ülkemizin lehine. Çünkü enerji kaynakları kısıtlı olan bir ülkedeyiz. Böyle bir ortamda yeniyi tasarlamak, önce yeniyi zorlamak, biraz önce bahsedilen işte bu kritik eden, baş kaldıran kültürle sonra da yeniyi yönetecek, geleceği yönetecek olan e, sizlersiniz. O yüzden e, çocukluğumda e, biraz ilkokulda ben de futbola falan düşkündüm. Okula pek gitmezdim. Anneciğim e, rahmetli beni okula gönderirken Allah zihin açıklığı versin derdi. Evimiz aynı bahçenin içerisindeydi. Halam da beni pek sevmezdi. Kendi başına ama benim de duyabileceğim şekilde önce zihni versin de sonrasını düşünürüz derdi. Ben eminim Allah verdiği zihnin açıklığını da hepinize verir. Yolunuz yolumuz açık olsun. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.